Bize konferansa izin vermeyen AKP kilise açılışı yapıyor hem de. Hatırlarsanız daha evvel Şişli Belediyesi miydi o? Şişli Belediyesi de Hristiyan bayramı, üzüm bayramı varmış onların. Üzüm bayramında üzümler hazırlayıp kiliseye göndermişlerdi. Şimdi de Cumhurbaşkanı kilise açılışı yapıyor. Bizim konferansımızı engelliyorlar, kiliseleri açıyorlar. Kıyamet günü görüşeceğiz. Efendim işte devlet başkanıdır, kilise açılışı o devletin başı olduğu için camiyi de açar, kiliseyi de açar, havrayı da açar. Sadece açmıyor ki. Bir de Büyükşehir Belediyesi 15 milyon lira yardım etmiş kilisenin restorasyonu için. 15 trilyon eski parayla. Bize bir kuruş vermeyenler amme hizmeti yapıyoruz değil mi? Halka hizmet veriyoruz burada. Bir kuruş vermeyenler, aksine engelleyenler kilise için 15 trilyon yardım yapıyorlar. Bu haram. Bunların helalle haramla bir alakası kalmamış ki. Her şey caiz bunlarda. Bunlar diyor ki din ayrı, siyaset ayrı. Göreceksin kıyamet gününde. Kıyamet gününde Allah ayırmayacak. Kendi kitabına göre seni hesaba çekecek. Kendi kanunlarına göre Allah'a hesap vereceksin. Senin kanunlarına göre değil. Orada Allah'ın kanunları geçerli. Senin kanunların hükmü yok orada. Sen göreceksin. Efendim İslam devletinde Osmanlı'da da kiliseler vardı bilmem ne. Tamam, kilise vardı. Hristiyanlar yapıyordu. Kendileri de orada ibadet ediyordu. İslam buna karışmaz. İslam'da din özgürlüğü var. Dinde zorlama yok. Ama kilise yapmam ben. Bu caiz değil. Kiliseye müsaade etmek başka bir şey. Orada Hristiyanların ibadet etmesini sağlamak, ona imkan tanımak başka bir şey. Onlara kilise yapmak başka bir şey. İstanbul Belediyesi acaba kaç tane camiye böyle 15 trilyon yardım etmiş? Neden haram böyle bir yardım? Çünkü orada yarın Allah ortak koşacaklar. Orada yarın Hz. İsa Allah diyecekler, Allah'ın oğlu diyecekler, ona tapacaklar. Sen buna nasıl yardım edersin? İzin vermek başka bir şey. Zorlama olmadığı için, Peygamberimiz de izin verdiği için izin vermek zorundayız. Ama Peygamberimiz kilise yapmadı. Havra yapmadı. Olana müsaade etti. Peygamberimiz onların üzüm bayramına üzüm göndermedi.
Ölçüyü kaçırmışlar. Helal haram yok. Cumhurbaşkanından milletvekiline kadar hepsi kendini alim zannediyor. Neymiş? Bir namaz kılıyorlar ya, her şeyi bildiklerini zannediyor. Ya namaz ilim midir? Helal haram bildikleri yok. Kimseye sordukları da yok. Bir şey biliyorlar ama sapla samanı birbirine karıştırıyorlar. İşte İslam'da kiliseye izin veriliyor falan, bunu duymuşlar. Kiliseye izin veriliyor, kiliseye para verilmiyor. Çünkü orada yarın Allah'a şirk koşacaklar. Orada haram işleyecekler. Gazinoya para vermek caiz olur mu? Gazinoya para vermek caiz değilse, kiliseye vermek hiç caiz değil. Gazinodaki haram, kilisedeki şirk. Ha, onların dini öyledir, biz onlara seslenmeyiz. Bu başka bir şeydir, yardım etmek başka bir şeydir. Harama yardım edemezsiniz. Kendilerini sevdirebilmek için, yani aman Hristiyan dünyası son olaylardan ötürü tepki göstermesin Türkiye'ye. Hemen bir kilise açalım da gözlerine girelim. Bir gün öyle, bir gün öyle. Adam akıllı bir siyaset yok ortada. Günübirlik siyasetler. Saçma sapan bir siyaset.